Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kadıköy'ü gezeceğiz. Hadi başlayalım. Ahtapot karada. İlk önce bir pizza molası verdim. Enerjimi toplamak için. Sonra Kadıköy'ü gezip evime gitmeyi planlıyorum akşam. Oğlum pizza da çok güzelmiş. Hepsini bitirsem mi bir dilim daha mı alsam? Kızlar da var ya, çok gelir bunu yaparsan. Instagram'a şu karizma fotoğraflarımı atacağım da kızlar hep peşime düşecek. Oo, bir uzaya bakayım da yakışıklı olayım. Millet bana baksın ya. Oo, kızlar şimdi peşime düşecek Instagram. Ya abi biraz da maymunluk yapmadan olmaz. Şu maymun kardeşimin taklidi diyeceğim. Maymunluk yapmakta fayda var ya. U, i, a, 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 u, u, u. Burası da benim babamın anneme evlenme teklif ettiği yer. Biraz nostalji yapmadan olmaz kanki. Nostalji iyidir. Gerisi şimdi bu dünya. Biraz nostalji yaptıktan sonra boğaya doğru ilerliyorum. Kendime iki tane donut aldım. Ulan şuradan iki tane çeyrek mi alsam, bir tane tam mı alsam? Vallahi parayı bulmak lazım abi. Böyle olmaz. Yoksa fakir fakir fukara kalırım. Neyse boş ver, almayacağım ya. Kadıköy'e gelmişken annem olduğunu iddia eden bir kadınla buluştum. Sonra da ona şık görünmek için kişisel temizliğimi yapıyorum. Onlar, annem yemek yiyor falan filan, işte yemeğimizi bekliyoruz. Derken yemeklerimiz geldi ama ben donut yemeği tercih ettim. Ama annem de çiğ köfteyi çok sever. Evet, çiğ köfte ayran ben sana hayran, çiğ köfte ayran ben sana hayran. İşte Kadıköy'de yemek falan derken arkadaşlar böyle akşam ettik ve bir bakayım son kez buraya. Vay, Kemal'in yeri de ışıklı mışıklı, ne güzel süslenmiş bakıyorum. Oo, şekil bir tane motosiklet. Pım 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 pım. Evet, yine çektik buraya. Evet arkadaşlar, bugün günümüz bitti.
Bu videoyu beğendiyseniz daha devamını getireceğim. Hadi. Behlül kaçar. Evet. He, bu arada dönerken bir tane kamyon gördüm. Çok güzel yazı yazmışlar ya. Dalında teksin be Yusuf abim.